Önümüze kaplumbağalar çıktı. Bize yol vermiyorlar.
Koşuyorlar bak, koşuyorlar.
Hani
Bugün ayın kaçı?
25 Haziran
Evet, 25 Haziran 2023.
2023. Evet,
Kamp yapmaya gidiyoruz. Biraz yollarımız zorlu.
Arabamız da zorlu.
arabanın önünün de yüksek olduğunu şimdi hissettim. Yol <laughs> nereye gidiyor?
Evet, yüksek yüksek, ben dedim ya yüksek, ben göremiyorum hiç.
Sağ mı sol mu belli değil.
Bu kabin yüksek yani.
Evet. Yol gayet keyifli bence.
Araba ki.
Yol biraz şeyden dolayı, yağmurlardan dolayı çok sel gelmiş, ondan biraz bozuk. Ama araç hissettirmiyor.
Evet.
Bugün akşam bir kamp atacağız. Ekmek Pınarı bölgesini planlıyoruz. Gidip göreceğiz. Beğenmez isek farklı rotalara gideceğiz.
Şimdi hiç bilmeyenler için biraz anlat istersen burayı. Biz şimdi Nurhak Dağı'nın kuzeydoğu tarafındayız herhalde, değil mi?
Burası, evet, Kuzeydoğu tarafındayız.
Kuzeydoğu tarafındaki Tahtalı yaylalarındayız.
Malatya sınırlarındayız. Malatya'ya çok yakınız.
Temelde Tahtalı Yaylası burası. Ama yaylanın da bölge bölge yerleri var herhalde.
Aynen, yani bir kısmı Elbistan'ın, bir kısmı Nurhak. Şimdi Elbistan'ı söylemezsek değerli Karahasan uşağındaki vatandaşlarımız bize kızıyor. Böyle yorumlar geliyor YouTube kanalımıza. O yüzden bunu da eklemek istiyorum. Çoğu Karahasan uşağının bu bölgelerin.
Ortalayayım mı?
Göremedim hocam ben orayı.
Hı. Şimdi Ekmek Pınarı dedin ya, Ekmek Pınarı bir bölge, Cırravi bir bölge, işte Gedik dedin.
Evet. Çağşeli var, Hıdırgenlik var, Balıklı su var.
Yüz
Birçok konum var, birçok koyak var diyeyim.
Kuyulgan vardı herhalde.
Evet. Su çıkan, su batan.
Yani yüzlerce böyle isim var ama bunların hepsi aslında Tahtalı Yaylası'nın alt bölgeleri.
Evet. Üst konumlarda Ali Gölü var. Meşhur, herkesin tanıdığı.
Şimdi bu isimler belki sizin için, siz yöre insanısınız, önemsiz gibi geliyordur ama yani dışarıdakiler için bu kadar ayrı isimlendirmelerin verilmiş olması kıymetli aslında ve unutulmaması gereken şeyler.
Aynen, bizim için sıradan geliyor bunlar. Evet, isimler neyden geliyor?
Evet.
Buraya konan kişilerden de geliyor olabilir. Çünkü bazıları anlamsız anlamsız. Mesela bu karşıda görmüş olduğunuz Bayramın Ocağı burası. Bu mevki Bayramın Ocağı. <laughs> Büyük ihtimal buraya.
Tamam, belli ki evet, döneminde burada yaşayan, burayı sahiplenen bir Bayram amcadan geliyordur.
Evet.
Siz biliyor musunuz öyle bir isim?
Yok. Yani babamgil bile bilmiyor.
Demek ki unutulmuş yani.
Demek ki o kadar eski biri.
Evet, yollar da tabii bozuluyor gitgide.
Bunun ilerisinde
Nasıl yapayım? Şöyle taşın üstünden üstünden herhalde.
soldaki taşa dikkat edin hocam oradan.
Burada şuradan değil mi? Soldan mı?
Soldan. Birazdan Ekmek Pınarı'na geldiğimizde devam edelim kayıtlarımıza. Önümüze kaplumbağalar çıktı. Bize yol vermiyorlar. Kaplumbağaları yoldan uzaklaştırıp devam edeceğiz. Şu an çok güzel bir ortam var. Çok serin.
Hani? Çamça balıkları mı? Burada kurbağalar küçük mü oluyor, büyüyor mu? Küçük kurbağa var mı burada da?
Tokuşuyorlar bak, tokuşuyorlar.
Hani?
Solda hemen. Karşı bunlar şey. Bak gene vuruyor. Bak vuracak yeri yeri çıkıyor. Aha. Aha.
Kamp yerine geldik. Çadırları buraya kurmayı düşünüyoruz. Çarşeli mevkisindeyiz. Bu geceyi burada kamp atarak geçirmeyi düşünüyoruz.
985 yazıyor. F. Ali 1970.